Bahçemizi göstereceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bir motor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kıyıköy'e geldim. Abla. <laughs>
Kestik.
Bir dakika ya. Bir dur ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kıyıköy'deki bahçemize geldik. Ya ne?
3, 2, 1, motor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Devam et.
Hepinize kes. Başladı mı? Kayıttı.
Kayıt.
Kayıttı.
Kayıt, kayıt. Baştan al, ben şu an kayıt aldım.
Kavun çiçeği. Oh, açık havada çay keyfi de çok güzel. Siz diyorsan.
Hayır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kıyıköy'deki bahçemize geldik. Kıyıköy'deki bahçemizi size tanıtacağım. Hadi ilk başta çiçekleri sulamayla başlayalım. Arkadaşlar çiçeklerimizi suluyoruz şimdi. Bunlar çam, çok su istiyorlar. Üzerindeki çiçekleri alayım. Bunlar şuradakiler de ortanca. Bunlar da açmıyor. Hemen geçelim. Bunlar papatya da solmuş. Şurada var. Arkadaşlar burada bir sürü çiçek var. Ben en çok şu sarı çiçekleri beğendim. Arkadaşlar siz hangi çiçeği daha çok beğendiyseniz onu yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi burada hanımeli var. Hanımelileri böyle helikopterin üstündeki şey gibi oluyor. Helikopter gibi dönüyor. Burada güller var. Solmuş biraz. Anlamadım. Bunlar papatya söylemiştim. Bunlar da dahliye diye bir çiçek. Adına emin değilim. Arkadaşlar bunlar da çilekler. Çilekler böyle, bunlar sarı da, sarı mı yeşil mi ne olmamış ama. Bizim evde de var bu çileklerden. Bu çilekleri yedik. Kırmızı olanları daha çok, daha çoğunlukla daha güzel olur. Bunlar da çiçekleri. Arkadaşlar şimdi size hayvanlarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar burada güvercinlerimiz var. Bunlar uçacakları zaman burayı açıyoruz. Uçuyorlar, takla falan atıyorlar, geri dönüyorlar. Burada Burada içeri girin. Arkadaşlar bakın burada güvercinler yukarı çıkıyorlar. Burada su kabı var, yemek kabları var. Burada ne bilmiyorum şeyler var. Burada yem torbası var. Güvercinler burada. Burada da bir tane yavru var. Annesi hangisiyse artık bunu doğurduktan sonra üstüne doğurduğunu anlamamış ve üstüne oturmuş. O yüzden ayakları sakat. Bir tane yeni doğmuş yavru var.
Dokunması.
Aa, yanında bir tane kardeşi var.
Korkuyor.
Bu da burada. Arkadaşlar burada da köpeklerimiz var. İkisi de buraya oturuyor. Anlamadım. <laughs> Bunu sahiplendik. Yatıyor böyle. Bu çok tatlı. En çok beni seviyor. Adı Duman. Burada da Pamuk var. Bu da böyle yatıyor. <laughs> Bu daha hırçın. Korktum. Bunu da babam sahiplendi. Tamam bir bunda en çok bu da en çok ablamı seviyor. Bu kız, bu da erkek. Bu erkek, hadi yürü. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar burada da balıklar var. Balıklardan alabalık var. Başka sazan balığı var. Normalde herkes sazanlar atlıyor diyorlar. Ama alabalıklar daha çok atlıyormuş. Ah. O tatlım yiyecekler mi? Yemedim. Arkadaşlar burada da kedilerin kulübesi var. Alacağım. Arkadaşlar burada bir tane kedi kapısı gibi bir şey var. Kediler buradan istediği zaman girip çıkıyor. Sen? Aha öbürü de geldi. Gel. Yanlış yeri karıştırdım. Ay. Bakın çok tatlı.
İsmi ne?
İsmi yok. İsmini koymadım. Üç tane değil, 4 tane yavru yok. 3 tane yavru var. Arkadaşlar burada da tavuklar var. Ekmek yok mu ya? Arkadaşlar burada tavuklar var. Burada suları var. Şurası galiba bu da mı? Bu mama kabı olabilir. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Burada şeyleri var. İçerisi kötü kokuyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi buralara giriyorlar. Özel şurada da yumurta yapmaları için. Burada da yumurtaları var. Orada. Burada ampulleri var ama çalışmıyor. Hiçbir türlü çalışmıyor. Arkadaşlar şimdi bu saksıya toprak koyacağız. Arkadaşlar şimdi kavunu dikiyoruz. Bir sürü bırakalım.
Etrafına küçük taneli toprak da atalım. Şöyle. Küçük küçük. Arkadaşlar şimdi çiçek ekeceğiz. Çiçek burada babam çıkartıyor. Çıkarttı. Bunu kazıyor. Bunu da şimdi alıp buraya toprağıyla beraber birazcık içine sokuyoruz ve oldu. Yan taraflarında da biraz toprak. Ve oldu mu? Oldu. Tamam. Çiçek de ektik. Arkadaşlar şimdi kuşlarımız dışarı çıktı, geziyorlar. Oradalar. Geziyorlar. Aa, uçuyor bir tanesi. İniyor, inemiyor.